İsmim Serdar Çokatıcı, Dikili Deveciler Dernek Başkanıyım. Bugün burada havutlama hayrı yapıyoruz. Havut hayrı dediğimiz bizim bu sezon başlangıcı, develerin güreş sezon başlangıcı yapmış olduğumuz hayır. Bu sene yine burada pazar yerinde gerçekleştiriyoruz. Hem halkımıza hayır yapıyoruz, halkımızla buluşuyoruz. Hem develerimizi de halkımıza tanıtmış oluyoruz bu vesileyle. Geleneklerimizi yaşatıyoruz. 28 Aralık'ta Dikili Deve Güreşimiz var yeri sahamızda. Güzel bir organizasyon hazırladık kısmetse. 28 Aralık'ta da onu gerçekleştireceğiz. Bugün güzel katılım oldu buradan. Çanakkale bölgesinden, Aydın bölgesinden, yakın civardan katılan dostlarımız oldu, arkadaşlarımız oldu. Onlarla hep beraber bugün burada bir buluşma gerçekleştirdik. Güzel bir etkinlik oldu. Bu etkinliği her yıl devam ettireceğiz Allah nasip ederse. Bu kadar.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.